Herkese selam, ben Burak. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ilk videom bu. Kanala hoş geldiniz ilk öncelikle arkadaşlar. Bu kanal tarih kanalı arkadaşlar. Böyle nasıl diyeyim, tarihle ilgili videolar çekeceğiz. Ama şöyle tarihle ilgili videolar. Savaşları çekeceğim. Yani mesela bir medeniyetin full böyle tarihini, mesela Rusya'nın direkt full tarihini söyleyemem ya da Türklerin full tarihini böyle söyleyemem. Çünkü onlar bayağı uzun alır. Sadece bir savaş belirleyeceğim. Onu da kısa özet olarak da çekeceğim arkadaşlar. Çünkü mesela ben neydi, bu videoları bilgisayardan falan yapmıyorum. Direkt tabletten yapıyorum. Bunun da ne kadar zor olduğunu aramızda bilenler vardır. Yani çok zor. Çok zor ya. Yani o yüzden arkadaşlar, yani uzun videolar uzun olabilir. Direkt tablete gitse bu yaptığım videolar uzun olabilir. Ancak edit uygulamasından tableti yüklemek dakikalarımı alıyor. Böyle 5 dakika bir video olsa da o videoyu uygulamadan tableti yüklemek neredeyse 20 dakika sürüyor. Bunu ben de bilmiyorum. Bok gibi bir şey ama maalesef yapacak bir şey yok. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Bana motivasyon olması için arkadaşlar bir beğeni atarsanız çok memnun olurum. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Yani şeyden de, seslerden de anlaşılabilir benim tabletten yaptığım. Çünkü mesela bak, şu an ben hareket ediyorum. Şu an hareket ediyorum. Haşır huşur ses geliyor yani. Zaten bu videodan yaklaşık bir saat sonra arkadaşlar İstanbul'un fethini kanala yükleyeceğim. O zaten video yani tablette şu an hazır. İlk önce bir ilk videomu çekeyim dedim. Sonra da o İstanbul'un fethini gönderirim diye. Neyse arkadaşlar, bu kadar. İlk videom, bir abone olun, bir de beğeni atın. Yeter bana. Çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.